İkinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yüz yetmiş bir metnimiz arkadaşlar İletişim Dünyası isimli bir şiirimiz var. Şiirimizi vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyalım. İletişim Dünyası. Davulla haberleşirmiş insanlar önce, sonraları ise ateşle. Pabucu dama atılmış bunların beyaz güvercin gelince. Atlı posta ve posta treni getirir geleni gideni. Gazeteler haber verir dünyada olup biteni. Diğer sayfaya geçelim. Telgraf, telefon derken televizyon geldi erken. Dünya odamıza girdi, haberleşme dünyamız değişti. Bak postacı geliyor, selam veriyor, şarkısını söyleyemiyoruz artık. Varsa yoksa sanal alemde tıktık. Galiba her şeyden çabuk bıktık. Ekrem Aytar. Sayfa yüz yetmiş üç. Aşağıdaki tanımları görseli verilen kelimelerle eşleştirelim. İki merkez arasında işaretler yardımıyla yazılı haberler ileten araç arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz telgraf, Morse alfabesini kullanarak iletişim sağlayan bir araç günümüzde artık kullanılmamaktadır. Çok sayıda işlemlerden oluşan işi yapan elektronik araç. Bu da arkadaşlar tabii ki bilgisayar. Buradaki kulaklık boşta kaldı. Bu yukarıdaki bu kelimeleri cümle içinde kullanalım. Önceden haberleşmek için telgraf kullanılıyormuş. Evet, burada telgraf kelimesini kullandım. Yeni bir bilgisayar aldık. Bilgisayar kelimesini cümlede kullandık. Sayfa yüz yetmiş dört ikinci etkinlik. Şiir ile ilgili sorulara verdiğiniz doğru cevapları takip ederek çıkacağınız kapıyı boyayalım. İnsanlar önce ne ile haberleşirlermiş? Davul ile haberleşirlermiş arkadaşlar. Geleni gideni getiren nedir? Posta trenidir. Haberleşme dünyamızı ne değiştirdi? Televizyon değiştirdi. Dördüncü kapıdan arkadaşlar çıkışa ulaştık. Sayfa yüz yetmiş beşe geçelim. Üçüncü etkinlik. Bilgisayarın yararlarını ve zararlarını arkadaşlarımıza tartışalım. Arkadaşlarımıza konuşurken uygun hitap kelimelerini kullanalım. Bilgisayarda bir konuyla ilgili araştırma yapacağımız zaman güvenilir kaynakları kullanalım. Bunun için edu ve gov uzantılı sitelerden yararlanalım. Evet, burada bilgisayarın yararları. Bilgisayar arkadaşlar günümüzde İnsanların birbiriyle iletişim sağlaması, fotoğraf göndermesi, video göndermesi, mail, yazı göndermesini sağlayan bir teknolojik araçtır. Aynı zamanda e, güzel vakit geçirmek için, eğlenmek için, video izlemek için, müzik dinlemek için kullandığımız bir araç. Oyun oynadığımız bir araç, araştırma yaptığımız, ödevlerimizi yaptığımız bir araç. E, her ne kadar bizler için birçok faydaları olsa, olsa da dikkatli kullanılmadığı zaman e, kullanan kişilere, çocuklara, insanlara çeşitli zararları olabilecek bir teknolojik alet arkadaşlar. Özellikle kullanma süremizi ayarlayamazsak e, bilgisayar bağımlısı, teknoloji bağımlısı olabiliriz. Sürekli kullanmak isteyebiliriz. Bu şekilde yaparsak da vaktimizi boşa harcarız. Derslerimizde başarısız oluruz. Onun için arkadaşlar bilgisayar, cep telefonu gibi teknolojik aletlerin kullanımına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları kullanırken de güvenli internet kullanma tekniklerini de uygulamamız gerekiyor. Tabloda kendimizi değerlendirelim. İşte bir ses tonuyla konuştum. Evet. Dinleyicileriyle göz teması kurdum. Evet. Konuşurken yeni öğrendiğim kelimeleri kullanmaya özen gösterdim. Evet. Konuşurken nezaket ifadelerini kullandım. Evet. Konuşurken beden dilini kullandım. Siz de kendinize göre işaretleyebilirsiniz. Sayfa yüz yetmiş altı. Dördüncü etkinlik. Merhaba ben nokta. Tarih atarken gün, ay ve yılın arasına beni kullanabilirsiniz. Evet, burada bakın on dokuz nokta on iki nokta iki bin on iki. Evet, burada tarihleri yazarken arkadaşlar ilk bölüm günümdür. İkinci bölüm ay, üçüncü bölüm yıldır. Yani küçükten büyüğe doğru gün en küçüktür, daha sonra ay ve en büyük yıldır. Bu şekilde yazarız. Aralarında nokta olması şarttır. Buna uygun iki örnek yazalım. on iki sıfır üç iki bin on altı tarihinde doğdum. Yani on iki Mart iki bin on altı tarihinde doğmuş. Ömer'in sünnet düğünü yirmi sekiz sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde olacak. Beşinci etkinlik merak, bilgisayar, zaman ve icat kelimeleri kullanarak bir yazı yazalım. Evet, merak, bilgisayar ve zaman ve icat kelimelerinin geçtiği bir yazı yazdım. Merak, insanları yüzyıllar boyunca yeni icatlar yapmaya yönlendiren güçlü bir duygudur. Bilgisayar bu icatlardan biridir. İlk bilgisayar Charles Babbage tarafından üretildi ve günümüzdeki dijital bilgisayarların temelini oluşturdu. Bilgisayar sayesinde hayatımız daha kolay hale geldi. Bilgilerin saklanması ve edinilmesi daha basit oldu. Bu nedenle bilgisayar modern dünyanın en büyük icatlarından biridir. Zaman bu icatların gelişimini yönlendiren bir faktördür. İnsanlar zaman içinde merakla daha fazla icat gerçekleştirmişlerdir. Teknoloji neredeyse hayatımızın her alanında var olmuştur. Evde, dışarıda, okulda ve iş yerlerinde icatlar hayatımızın bir parçası haline gelmiştir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.